Savaşları, salgınları ve toplumsal kaosu yöneten ırk. Reptilian. David Icke'ın bir hayli iddialı komplo teorisine göre, Sümer medeniyetinden beri dünya insanıyla çok yakından ilgilenen reptilianlar, her çağda ve her coğrafyada varlıklarını devam ettirmişlerdir. Reptilian binlerce yıl önce dünya dışından gelen ve insanlarla üremesi sonucu ortaya çıkan melez bir ırktır. Bu ırk yılan gözü gibi çizik gözlü, derisi pullu, kuyruklu bir ırktır. 1,5 ila 3,5 metre arasında olabilirler. İnsan formuna geçebilme özelliği olan sürüngen melezlerdir. Bu iddiaların sahibi David Icke. Eski profesyonel futbolcu, spor spikeri ve muhabir olan Icke, 1990 yılında bir medyumun ona şifacı olduğunu söylemesiyle ilginç açıklamaları başlar. 1991 yılında Tanrı'nın oğlu olduğunu iddia etmiş ve bu açıklamadan sonra kendini dünyayı aslında kim ve ne kontrol ediyor sorusuna adamıştır. Konu üzerinde 20'ye aşkın kitap yazmıştır. Dünyanın farklı ülkelerinde seminerler vermiştir. Teorilerindeki asıl düşünce, temel dünyanın Illuminati adında gizli bir örgüt tarafından yönetildiğidir. Illuminati'yi oluşturanlar da Reptilian olarak adlandırdığı uzaylı, sürüngen melez bir ırktır. David Icke'a göre ejderha takım yıldızından gelerek dünyayı ele geçirme planlarını sinsice ilerletmektedirler. Bu melez ırkın kökenlerinin Türkiye, Irak ve İran bölgelerinin kesiştikleri noktada dağlarda ve yeraltı oyuklarında olduğunu, oradan çoğalıp dünyayı kontrol altına aldıklarını iddia ediyor. Amaçlarının dünyaya hakim olmak olduğunu, bunu başarmak için de insanlar arasında birbirlerini yok edecek savaşlar ve salgınlar yaydığını, böylelikle insanlığın sonunun geleceğini düşündüklerini söylüyor. David Icke'ın teorisine göre binlerce yıldır dünya politikasını, savaşları, ekonomik çalkantıları ve toplumsal kaosu reptilianlar şekillendirmektedirler. Geçmişten günümüze pek çok dünya lideri de reptilianlar tarafından yönlendirilmektedir. Icke'a göre ünlü Yahudi Rothschild ve Rockefeller aileleri ve İngiliz kraliyet ailesi reptilian ırkından geliyor. Bunların yanında eski Amerika başkanları, baba ve oğul Bush'lar da dahil olmak üzere pek çok başkanın reptilian ırkı olduğunu söylemektedir. Bazıları reptilian hikayelerinin çok eskiye dayandığını, Sümer mitolojilerinde ve Mısır firavunlarında da yer aldığını söylemektedir. Bunların yanında Çin, Hint ve Yunan mitolojilerinde de yarı insan, yarı sürüngen tanrı figürlerine yer verilmiştir. Kimileri de David Icke'ın emeklilikten sonra bilim kurgu yorumlarına kafayı taktığını, bu sebeple gerçekle kurmaca arasındaki çizgiyi kaybettiğini söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Reptilianlar aramızda mı?